Selam. Hadi gelin hep birlikte bu motifleri nasıl oluşturuyorum, nasıl birleştiriyorum, nasıl renkleri birbirine katarak yapıyorum onu anlatmak istiyorum size. Ben bu sipariş ürünüm hırka olacak. Bedenini bitirdim, kollarını yapıyorum. Kollarını yaparken de dedim size kısa bir video çekeyim dedim. Nasıl planlıyorum, nasıl yapıyorum diye. Şimdi ilk baştan başlayalım. Bir göbek yapalım ilk önce. İlk önce bütün hırkamızın bedenini ayarlıyoruz. Hani kaç beden yapmanız gerekiyorsa göbek sayısını çıkartın siz. Göbeğimizi sihirli halkayla başlıyorum. Şu şekilde başlayalım sihirli halkamızı. Elime doluyorum. Şuradan ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3. Bu halkanın içine bu ipi de beraberinde yürüterekten 3 tane ikili trabzan, zincirde trabzanla sayıyorum. 1, 2 zincir sayıyorum. Bu boşluğa şuradan ipimi çekelim. 3 tane daha trabzanımı yaptım. Bu ipi biraz daha ufaltalım şu şekilde. 1, 2, 1, 2. Yani burada 3 tane bakın 1, 2, 3 tane boşluğumuzu oluşturduk. Yani 3 tane trabzan, 2 zincir, 3 tane trabzan, 2 zincir, 3 tane trabzan, 2 zincir, bu şekilde ilerliyorum. Ondan sonra 1, 2 zincir çekiyorum, bırakıyorum. Ben genelde tığlı motiflerde hep 2 tığ kullanıyorum. Size tavsiyemdir. Normal ördüğüm tığ numarası, bir de ondan daha küçük bir tığ numarası. Şimdi ipimi sıkıştırıyorum. Şurada trabzanın zincir çekmiştik ya, bunun şu baş kısmına giriyorum. Altı dolandırdım ipi şu şekilde üstüne atıp ilmeğimi çıkardım. Burada 4 tane boşluğumuz oluştu. 1, 2, 3, 4 tane. Şu şekilde yükseltip motifi ilmeğin içinden geçirip bu ipi de tutuyorum ama. Şu şekilde sıkıştırıyorum. Şunu keselim bir.
Kesiyorum. Motifi dolayın. Şu şekilde ipimi arkada gizliyorum. Hemen. Bu işlemi bilenler videoyu sardırabilir. Bu şekilde yaptıktan sonra bir sürü bundan hazırlıyorum. Ben hazırladım bu şekilde. Şimdi ikinci sıraya ve ekleme işlemine geldik. Renkleri nasıl ayarlıyorum? Burada önümde bekliyor. Biraz bunu yükselteyim şu şekilde. Şimdi kolumuz ya bu. Bu şekilde bırakıyorum. Burada ne renk var? Mavi var. Burada mavi gelmesi olmaz. Yani buraya altındaki renge de bakıyorum. Farklı bir renk var. Mesela kahverengi gelsin buraya. Ondan sonra kahverengi alıyorum. Kahverengi aldıktan sonra şimdi bu rengi ve bu renge uygun bir renk ayarlamaya çalışıyorum. Mesela ne renk koyalım oraya? Yeşil. Yeşil başlayalım şimdi. Renk ayarlama şeklinde ben bu şekilde ilerliyorum. Hani sizin belki farklı bir tekniğiniz varsa bilemem. Motifimi alıyorum. Boşluğumuza giriyorum. Hemen şu şekilde baştan başlayayım. Bir zincir çekiyorum. Tığımı tutuyorum. Başını doluyorum. Hemen bu boşluklar yapmıştım ya. Açık renk bile yapayım ya. Şöyle yapayım. Bu renk de yok yanlarında zaten. Açık renk aldım. Tığımı doladım. Hemen bu boşluğuna giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Yaparken de bu ipi gizliyorum. İpi gizleyerek ilerliyorum. Yandaki hemen tığımın başını doluyorum. Yandaki kutucuğa geçiyorum. Burada da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ekleme işini yapalım. Şu şekilde tutuyorum. Bir zincir çektim. Ekleyeceğim motifin köşesine giriyorum boşluğa. Bir kere de çektim. Bir tane zincir çekiyorum. Bu sefer örüyorum. Yani karşılıklı geldi şu anda bakın. Hiç zincir çekmeden direkt hemen karşı motifin boşluğuna giriyorum. Bağlıyorum motifimi. Hemen tığımın başını doluyorum. Bu sefer diğer köşenin başını yapıyorum.
3 tane yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi bu köşeyi ekleyeceğim. Hemen bu motifin köşesine girdim. Bağladım. Zincir çekmiyorum. Hemen diğer motifin köşesine giriyorum. Bu çaprazdaki motifle alakam yok. Diğer motifin köşesine giriyorum. Bağlıyorum. Bir zincir çekip hemen bu motifin köşesini tamamlıyorum. Bakın. Bu şekilde. Şimdi tekrar yine hiç zincir çekmeden bu motifle bu motifi bağlıyorum. Bu şekilde tutuyorum. Hemen tığımın başında oldum. Bu sefer diğer köşeye geçtim. 3. Bir zincir çekiyorum. Diğer köşeye girdim. Bir zincir çektim. Hemen eklemiş olduk. Diğer köşeyi tamamlayacağız. Yarım yapmıştık ya. Bu köşeye de geldim. Burada artık boşluk var. Burayı bağlamıyorum. 3. Bitişinde 1 2 çekiyorum. Tığımı çıkarttım. Küçük tığımı aldım hemen. Hemen trabzan yapmıştık ya. Buraya tutup ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Bir zincirle bitiriyorum. Bu şekilde kopardım, ilmeğimi çıkardım. İpimi gizlemek için hemen buradaki boşluktan bir tane çekip bir zincir çekiyorum ipten. Ondan sonra ipi alın, şöyle aşağıdan inin aşağıya. Bu şekilde döndürün. Bir oradan bir buradan bu şekilde ipi gizleyin yani. Fazlalığını kesin atın. Bu şekilde böyle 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 ekleyip gideceğiz. Bu motifimiz de bu şekilde bitiyor. Kolay gelsin herkese.